Bugün M K Y K'mızda ana gündem bölgesel ve uluslararası gelişmeler çerçevesinde hem dış politikadaki gelişmeleri kapsamlı bir şekilde değerlendiriyoruz. Aynı zamanda da Türkiye'nin savunma sanayinde geldiği nokta açısından M K Y K üyelerimize kapsamlı bir sunum yapılıyor. Millilik ve yerlilik oranımız nedir savunma sanayinde? Kaç yıl içerisinde bu noktalara geldik? Bundan sonraki perspektifimiz nedir? Ee, bu elimizdeki imkan ve kabiliyetlerin daha önceden sahip olduğumuz imkan ve kabiliyetlere göre üstünlük dereceleri nedir? Bundan sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu bu kapasitenin savunma sanayi ile ilgili olarak kapasitenin daha da geliştirilmesi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başka ordulardan daha yüksek bir kapasiteye bu manada sahip olması için kendi imkanlarımızla e, ürettiklerimizin ve bundan sonra üreteceklerimizin e, bu çerçevede değerlendirmesine dönük çok kapsamlı bir değerlendirme oldu. Aynı şekilde dış politika konusunda da e, hem bölgesel hem ulusal uluslararası gelişmeleri M K Y K'mız değerlendiriyor. Yani bu M K Y K'mız e, hem uluslararası gelişmelere, tabii Rusya-Ukrayna savaşı olmak üzere, hem de savunma sanayindeki e, gelinen noktaya e, ayrılmış e, sunumlarla daha çok e, oluşmuş bir M K Y K olarak icra ediliyor. Bugün sizle paylaşacaklarım bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar tabii sizin sorunuzun başında da belirttiğiniz gibi her ülkenin siyasi koşulları, siyasi denklemleri farklı. Ee, bunu bir kere başta söylemek lazım. Ama tabii çok e, yani küresel e, köy diyebileceğimiz bir dünyada yaşıyoruz. E, her ülkedeki gelişmeler başka ülkeler için olumlu ya da olumsuz örnekler bakımından da değerlendirme konusu olabiliyor. Kimisi için e, ilham kaynağı, kimisi için de ders çıkarabilecek e, sonuçlar doğuruyor. E, Sayın Cumhurbaşkanımız e, bu seçimi kazanan Sayın Orban'la yakın e, ilişkilere sahip. Macaristan konusuyla da Başbakan dönemin, Başbakanlığı döneminden beri Macaristan'la ilişkilerin yakın tutulmasına, sıcak tutulmasına fevkalade önem verdi Sayın Cumhurbaşkanımız. Biz bu seçimlere de yakın bir şekilde e, izledik. Ama gördüğümüz şudur, yani bu tip e, ülkelerde bir takım e, dışarıdan odakların kimin iktidar olacağına karar vermeye çalışması gibi çabalar her zaman ters teper. Sonuçta kimin iktidar olacağına karar verecek olan vatandaşın kendisidir, vatandaşın iradesidir, o ülkenin insanlarıdır. İkincisi, propaganda aygıtlarının, e, propaganda aygıtlarıyla seçim kazanılmıyor. Bir takım propaganda aygıtlarının başka yerlerden destek alarak güçlü bir şekilde kullanılması aslında e, oy verecek insanlarda kendi iradelerine dönük bir ipotek olarak görüldüğü için çoğu kez de ters tepmektedir.
Burada da üçüncü bir konu da şudur. Ee, tabii e, siyaset açısından, siyasetin e, bunca zamandır verdiği mesaj, her seçimde demokratik ülkelerde siyasetin verdiği mesaj, toplumun önüne siyasetçinin bir iddiayla, bir çerçeveyle çıkması gerektiğidir. Bir iddiayla, bir çerçeveyle çıkmıyorsanız, amorf yapılarla e, toplumun önüne çıkıyorsanız, bu açıdan da e, toplumda bir karşılık bulunmuyor. Nihayetinde e, siyaset sosyolojisi açısından orada oluşmuş toplumsal talepleri bir siyasi temsile dönüştürebildiğiniz müddetçe vatandaşa ulaşabiliyorsunuz, insanlara ulaşabiliyorsunuz. Aksi takdirde yaptığınız şey demokratik bir siyasette olmuyor. Şu yönden eleştirilir, bu yönden benzerlik kurulur, başka şeyler olur. Ama dediğim gibi her ülkenin e, demo, e, siyasi koşulları farklı olmakla birlikte şunu bir kere daha görüyoruz ki siyaset bir iddia işidir, bir çerçeve işidir, tutarlı bir program işidir, tutarlı bir söylem işidir. Ve en önemlisi de toplumun bugününün, bugün toplumun önüne çıkan meydan okumaların yönetilmesi ve yarın ortaya çıkabilecek risklerin bertaraf edilerek toplumun geleceğine dönük olarak olumlu adımların atılabileceği bir iradenin, bir dirayetin ortaya konulmasıyla mümkündür. Sizin bahsettiğiniz e, o korelasyonları e, ben de gördüm. Macaristan seçimlerinde yakın bir şekilde bu çerçevede takip ettik. Türkiye'de işimize bakıyoruz. E, vatandaşımızın sesine kulak vererek, vatandaşımızın iradesini devlet hayatına yansıtmaya çalışarak, vatandaşın toplumsal taleplerini siyasi temsile dönüştürerek siyasetimizi inşa etmeye devam ediyoruz. Diğer söylediğiniz konu M K Y K üyelerimiz tarafından da gündeme getiriliyor. Tabii çeşitli illerden geliyor M K Y K üyelerimiz. O illerdeki toplumsal durumu da konuşuyoruz. Biz zaten sürekli sahada olan bir partiyiz. Sahada hafta sonları veya hafta içleri biz e, sahada olan arkadaşlarımız sahadan döndüğü zaman da bu konuları kapsamlı bir şekilde değerlendiriyoruz. Alınan tedbirlerin etiketlere yansıyıp yansımadığı konusunda arkadaşlarımızın da verdiği raporlar var. Tabii burada e, Hazine Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, bütün bunların takibi söz konusu. Yani burada iki şeyi ay- ayırt ediyoruz. Birincisi kendi olağan faaliyeti içerisindeki esnafımızın herhangi bir şekilde stokçulukla e, suçlanması gibi bir tablonun ortaya çıkmaması gerekir. Kendi olağan, hayatın olağan akışına uygun bir şekilde e, satmak üzere deposunda mal bulanın, mal bulunanı tabii ki suçlayamayız. Ama bu tip durumlarda tamahkarlık peşinde koşanların tabii ki onlara e, dönük olarak e, bakanlıklarımızın güçlü tedbirleri var.
Tabii bütün bunlarla birlikte, yani işte bu Ukrayna-Rusya savaşının ortaya çıkardığı tedarik zincirine dönük e, sıkıntılar, diğer konular veya gıda zincirlerine dönük konular, bütün bunları takip ederken bir yandan da provokasyonla uğraşıyoruz, yalan haberle uğraşıyoruz. Mesela yine biliyorsunuz e, tam bunların tartışıldığı günlerde işte C H P Genel Başkanı çıktı, iki buçuk milyon hayvanın e, Katar'a satıldığını, kendi ülkemizin varlığının bu şekilde başka ülkelere gönderildiğini söyledi. O zaman hemen e, Ticaret Bakanlığımız zaten açıklama yaparak buna cevap verdi. Bunun yalan olduğuna dair. E, nitekim baktığınızda da şöyle bir şey var. E, resmi olarak alınmış tedbirleri bile görmezden gelen maalesef bir yalan siyaseti ortaya çıkıyor. O zaman baktığınızda mesela ta on sekiz Mart'ta e, Tarım Bakanlığımızın aslında tebliğ yayınlayarak bu tip ihracatlara dönük olarak bütün sertifikaları durdurduğunu da görüyoruz. Yani zaten böyle bir işlem olmamış. İkincisi zaten Tarım Bakanlığı tarafından da tedbir alınarak bu tip işlemlerin olmaması için de bir zemin oluşturulmuş, bir engel oluşturulmuş. Halbuki siyasetçinin burada muhalefet yapmak adına değil, sorumlu siyaset adına, vatandaşa her zaman doğru bilgi vermek adına son derece duyarlı davranması gerekir. Bazen ben burada açıklama yapıyorum. Ee, işte geçenlerde yaptığım bir açıklama çerçevesinde bir C H P Grup Başkan Vekili arkadaşımız çıktı. E, dedi ki hükümetin açıklayacağı konuyu siz açıkladınız. Halbuki baksa o bir, bir gün önce ilgili bakanlığın sitesinde zaten o bilgi var. Fakat normal bir bilgiyi bile takip etmedikleri için, kendi işlerini ciddiye almadıkları için maalesef bu şekilde bir yalan siyasetini e, sürdürüyorlar. Ondan sonra da kritik bir anda bu bir provokasyona dönüşüyor. Ne öyle bir hayvan ihracatı var, ne buna uygun bir zemin var. Tam tersine Tarım Bakanlığı daha öncesinden bu tip sertifikaları e, engelleyerek zaten bütün bu zemini ortadan kaldırmış. Dolayısıyla hem bu tip durumlarda, bu kriz durumlarında, bu sıkışıklık durumlarında, zaman zaman dünyada yaygı, ortaya çıkan krizlerin bize yansıması durumunda, bu karşılaştığımız kriz durumlarında önümüze gelen e, bu e, fahiş fiyat uygulamalarıyla mücadele için biz elimizdeki kapasiteyi ortaya koyuyoruz. E, bakanlıklarımıza bunları bildiriyoruz. Onlar güçlü tedbirler alıyorlar. Aynı zamanda da dediğim gibi bu provokasyonla, yalan siyasetiyle uğraşmaya devam ediyoruz. Başka konu var mı arkadaşlar? Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi bir hafta diliyorum.